Orta Doğu açısından Türkiye'nin yıldızı baktığımız zaman geçmişe göre daha da parlak gözüküyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bence özellikle Arap Baharı'ndan sonra ciddi bir dönüm noktasında. Çünkü Türkiye Soğuk Savaş'ın bitiminde dünyanın değişimini iyi algıladı. Özellikle son 4-5 yılda Türkiye Batı ile olan ilişkilerini tartışmasız bir beraberlik yerine eşit koşullarda bir ortaklık olarak tanımladıktan sonra Batı'nın dışındaki dünyaya da açıldı. Bu tabii ki çok pozitif etkiledi özellikle bölgeyi. Bir de bölgenin özlemleriyle Türkiye'nin bugüne kadar geldiği konum birbirine çok yakın düştü. Dolayısıyla gerek tarihsel akım olarak gerekse de Türkiye'nin kendi içinde yaptığı dış politika değişiklikleri olarak bu araştırmanın verdiği sonuçlar ortaya çıkar hale geldi.
Efendim şimdi baktığımız zaman akademisyenlerimiz de söyledi gerçi ama özellikle bu Orta Doğu'da sevilen Türk dizileri ve Başbakanın Davos'taki One Minute çıkışı bu algıyı daha da arttırdı mı sizce?
Kesin, tabii. <clears throat> Şimdi bütün toplumsal olaylar böyledir zaten. Önce bir toplumsal potansiyel gelişir. Yani Orta Doğu'daki Arap dünyasında böyle bir toplumsal potansiyel olmasaydı, yani Arap Baharı'nı yaratan toplumsal potansiyel olmasaydı, Sayın Başbakan'ın One Minute çıkışı bu kadar etkili olmazdı. Ama zaten böyle bir toplumsal potansiyel birikimi olduğu için orada da bu potansiyeli bir ilgiye, sevgiye dönüştüren bir davranış oldu. Mutlaka tabii ki etkisi var. Yani o tek taraflı bir etki değil, karşılıklı bir etki. Diziler aynı şekilde. Bence dizilerdeki en önemli orada sevilme nedeni Türkiye'deki insanların, özellikle kadınların özgür yaşam şekli. Yani o bölgede hasreti çekilen özgür yaşam şekli. Belki Türkiye'deki insanların ortalaması o dizilerdeki kadar özgür değil. Ama oraya verilen imaj açısından bence en çok izlenme nedeni o.
Efendim şimdi baktığımız zaman en çarpıcı başlıklardan bir tanesi de Türkiye geleceğin en güçlü ekonomisi olarak görülüyor. Suudi Arabistan'ın ardından. Siz bunu nasıl Yorumluyorsunuz?
Yani şu anda bütün dünya Türkiye'nin ekonomisini fevkalade olumlu yorumluyor. Biliyorsunuz son Davos toplantısında Sayın Babacan'ın bir moderatör, Financial Times'ın başyazarı, şimdi yaptıklarınızı bize de öğretin diye söz verdi. Yani Türkiye bir odak noktası, ekonomik olarak odak noktası haline geldi. Bunun nedenleri açıklanabilir. Nedenleri ekonomiktir. Onları oraya girmek şu anda yanlış olur ama Türkiye şu anda başarılı bir ekonomiyi götürdüğü için ileriye de bu aksediyor. Ha bu başarılı ekonomi ileride de böyle devam edecek midir? Bunun garantisi yok tabii ekonomi şeyinde. Ama bugünkü durum Türkiye'nin ilerisi için bu bölgedeki halka çok müspet bir bakış getiriyor. Ben teşekkür ederim.